Tut ellerini altına, tut. Anam duvarı mı boyadınız, kendinizi mi boyadınız ben anlamadım vallahi. Hanginizi temizleyeceğim şaştım kaldım.
Sen de amma şikayet ettin Elvan ya. Bak gene elimi sürerim görürsün ha.
Gelme kız, kız gelme. Yapma, Melek.
Aa, annem nerede?
Kız ıslattın ya, üstün değişip gelir şimdi. Hmm. Böyle olmayacak. Ben seni bir güzel banyoya sokup çitileyeyim. Dur kaçma kaçma.
Hayır.
Seni gidi seni. Gel buraya. Ya çıkaralım.
Sancar bırak kolumu.
Sen bombaları benim kucağıma bırak, ondan sonra bırak kolumu. Melek bizi burada duyamaz. Şimdi her şeyi konuşmadan buradan çıkmak yok, tamam mı? Kapıyı kilitledim ben.
Yok, yok, yok. Tamam, tamam. Kilitleme kapıyı. Fobim var benim.
Tamam mı? Açık kalsın olur mu? Böyle iyi mi? Ha?
Yok, kapat.
Ya kızım benden korkmuyorsun değil mi? Bak yeminle ben sana dokunmam, ben sana bir şey yapmam.
Yok, yok, yok. Sen zaten hiç...
Ben zaten hiç.
Hiç...
Ben zaten ne hiç?
Öpüşmeyecek miyiz? Hani nişanlandık ya.
Sefirin kızı. Söz. Evlendiğimiz gün o dudaklarda nefes almaya başlayacağım. Ama bil ki son nefesime kadar. Ne halim sensin.
Ee, hani biz nişanlandığımızda ben, ben sana asılmıştım ya. Hani sen zaten hiç...
Ben de salak gibi evlenince demiştim.
Sefirin kızı alnımda yazı, eyvah. Sen peri kızı eyvah, efenin yası, eyvah. Sefirin kızı alnımda yazı, eyvah.
Sancar, biz ne yapıyoruz? Sen başkasıyla evlendin.
Biz de evlendik. Bir gece sürse bile çocuğumuz bile var.
Ben, ben o geceyi hatırlamak istemiyorum. Evet bizim bir çocuğumuz var ama ayrıldık. Bitti. Bittiğini kabul etsen de hayatlarımıza baksak olmaz mı?
Sen bittiğini kabul ettin mi?
Çoktan.
Çoktan. Tahmin ne vakit? Ne zaman kabul ettin?
Seneler önce ayrıldığımız zaman.
Seni kovduğum zaman yani. O kadar çok yalan söylüyorsun ki hangisi doğru, hangisi yalan ben de sapıttım.
Unuttun mu Sancar Efe?
Beni seneler önce unuttuğunu söylüyorsun. Sonra düğüne geliyorsun. Unuttun mu diyorsun. Düğünden sonra unuttun mu Sancar Efe dedin. Akın seni durdurmaya çalıştığını, senin onu bıçakladığını söylüyor. Sen inkar etmiyorsun. Sonra bana nasıl evlenebildin diye hesap soruyorsun. Şimdi bitti gitti diyorsun. Hadi şimdi bir yalan daha söyle. Akın niye Isabel'in peşindeydi?
Ne? Akın orada mıydı?
İsviçre'deydi. Isabel'e saldıracaktı.
Ama Isabel bana hiçbir şey...
Söylemedi çünkü ona saldırmadan Akın'ı indirdim. O yüzden tutuklandım ya. Akın'ın orada ne işi vardı Sefirin kızı? Ya söyle söyle kafayı yiyeceğim söyle ya bak. Gerçekleri kendim bulacağım dedim. Dakika bir gol bir Akın İsviçre'de gördüm. O da benim gibi senin peşindeydi değil mi? Hı?
Hayır.
Akın niye düğüne gelmeni engellemeye çalıştı? Niye önüne geçti? Bak ben Akın'ı bulduğumda zaten bunları öğreneceğim. Hadi sen de anlat. Ne oldu? Aklına bir yalan mı gelmedi? Akın sana takık değil mi? Şimdi de takık, geçmişte de takıktı. Bu yüzden senelerdir bizim peşimizdeydi. Bu yüzden babanı başımıza musallat etti. Bu yüzden Müge ile birlikteydi. Bunların sebebi sendin değil mi? Yaptım o kötülüğü sana.
Hayır, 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 hayır.
Hayır olan bu yalanlar değil mi? Daha önce doğru söylüyordun, şimdi yalan söylüyorsun değil mi? Rahibe haklıydı değil mi? Otello nasıl beyaz mendil yüzünden karısını öldürdüyse ben de bir kırmızı kuşak yüzünden seni ölüme gönderdim değil mi?
Yeter, yeter, yeter! Bırak artık, vazgeç artık, kapat artık, yeter, yeter! Belki yine sana yalan söylüyorum. Belki seni sevgililerimle aldat.
Deme öyle, deme öyle!
Diyeceğim ya, diyeceğim ya, diyeceğim. Sen sordukça diyeceğim, anladın mı? Ne yalan ne gerçek hiçbir zaman bilemeyeceksin. Bu da senin kahrolası cezan olsun, tamam mı? Ne yalan ne gerçek. Şüphenin cehenneminde ya ya.
Nefret ediyorum. Yalanlardan da, doğrulardan da, geçmişten de, o geceden de nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Söz senin gibi olacağım. Vazgeçmeyeceğim. Söz. Söz senin gibi olacağım.
Benim gibi.
Senden ne gördüysem onu yapacağım. Çünkü ben annemin kızıyım. Çünkü ben annemin kızıyım. Çünkü ben annemin kızıyım.
Öyle deme öyle. Anneciğim deme öyle, anneciğim deme.
Atakan. Gel. Atakan.
Efe mala boyanmış. Kanayıp duruyor yanı.
Nare! Nare!
Sefirin Kızı!
Nare! Nare! Sancar. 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 Sancar! Sadıç! Kaldık ya la burada.
Alacak kuş uçmadı, kaçtı. Efem uçtu, tutamadı. Uç Efem, uç. Yakalasın.
Nasıl mahalle lan?
Öyle çıkıverdi gari.
Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rina rinanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Benim de bu dünyaya gelişim, hey canım rinanay rina rinanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Benim de bu dünyaya gelişim, hey canım rinanay rina rinanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey.
Çek arabanı Sancar Efe.
Sen nasıl böyle bir salaklık yaparsın ha? Nasıl kendini öldürmeye kalkarsın?
Sana ne ya? Sana ne? Kimsin sen?
Ne demek lan ben kimim? Ben senin! Ben senin kızının babasıyım. Zeybek oynarken geldin tepeme dikildin. Sana kızını getirdim Sancar Efe dedin. Sekiz yıl babasız bıraktığın kızımı. Şimdi de canına kıymaya kalktın. Sebep?
Çünkü...
Çünkü sen orada düğün yaparken ben...
Evet, ben düğün ederken sen...
İnanma zaten. Bir defa olmaz.
Konuşsana kızım!
Sana söyleyecek tek kelimem yok benim, çekil.
Çekilmem. Niye uçuruma çıktın? Ne oldu da vazgeçtin? Konuş.
Ben o uçurumdan bir kere atladım. Baktım ki uçurumdan atlayınca ölünmüyormuş. Alaca kuş yere çakılıyormuş ama ölmüyormuş.
Kavrun anlattığı masala sen de kapıldın ha? Uçurumdan atlamışmış. Alacak kuş diye bir şey yok. Uçuruma değil, uçağa atlayıp giden bir sefirin kızı var.
Uçuruma değil, uçağa atlayıp gittim öyle mi?
Yok be Sancar, ne uçurumdan atlaması? Kim söylüyor? Kavruk mu? Ha, şu sizin köydeki deli. Vallahi kardeşim uçurumdan atlamış olsaydı ya ölürdü ya da feci şekilde yaralanırdı. Nare gayet sağlıklı, iyi görünüyor. Atladı uçağa geldi. Sancar'la kavga ettik dedi. Anne barışırsınız dedi. Yok artık bitti dedi. Ayrıldık dedi. Sonra tatile çıktı. Şu şeyle, e, e, Japon oğlanla. Ne? Nare böyle bir şey söylemez. Ne diyorsun sen Sancar? Nasıl o gözle bakarım? Ben Nare'ye te... Sancar. Eğer Nare'ye el sürdüğümü düşünüyorsan... geleyim oraya, çek vur beni alnımdan oğlum. Anladın mı? Bu şerefsizliği yaptığımı düşünüyorsan çek vur beni. Neyse Sancar. Daha fazla konuşmayalım. Ben kötü oldum, tamam? Ah be canım. Bir de söylemişsin. Sana inanacak mı zannettin? Babana da söylemiştim. Onun da inanacağını zannetmiştim.
Hindistan'da polisler bile inanmadı tecavüze uğradığına. Sancar mı inanacak?
Sen bana değil de Akın'ın yalanlarına inandın ya Sancar Efe. Seni asla affetmeyeceğim.
Senden af dileyen yok ki Sefirin kızı.
Beni suçlamak daha kolay değil mi? Hı?
Evlenmek için başkanı olduğum Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne müracaat ettiniz. Evlenme isteğinizi bir kere de şahitler ve konukların önünde beyan etmenizi istiyorum. Siz Tevfik kızı Menekşe Yılmaz, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan Kerimoğlu Sancar Efeoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sen Kerimoğlu Sancar Efeoğlu, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan Tevfik kızı Menekşe Yılmaz'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Siz de şahit misiniz?
Şahidiz.
Ben de Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sizleri birbirinize eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Senden uzakta hep bir şeyler eksik. Gönlümde derman yok, İnan bir nefeslik. Ne bir avuntu, ne de biraz ümit. Ne yaptın bana, nedir bu sessizlik?
Gelin hanıma takdim edeyim.
İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Aslan, aslan.
Senden uzakta hep bir şeyler eksik.
Hayırlı olsun.
Gönlümde derman yok, İnan bir nefeslik. Ne bir avuntu, ne de biraz ümit. Ne yaptın bana? Nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma.
Kızanla! Çalın mı Kerimoğlu? Kerim Efe'nin oğulları sadıçlarıyla zeybek oynayacak.
Bu koca dağların sahibi kimdir?
Erimiz!
Yiğidi kimdir?
Efemiz!
Yiğit kime derler?
Sözünün erine
Efesiyle can verene!
Korkak kime derler?
Sözünden dönüp aman dileyene!
Sözünde durmayan bacının öz kızanı olsun mu?
olsun!
Şu dualı yatağın böğrüne batsın mı? Bassın!
Batsın!
Doğru söylediğinize nasuh tövbesi olsun mu?
Olsun!
Haydi bre fele!
Allah be!
Ene, bu kim kız?
Kız kim ya?
Ne oldu ya?
Alacakuş.
Nare bu Nare.
Sana kızını getirdim Sancar Efe.
Ana kızını getirdim diyor.
Ne diyor, senin kızın mı diyor?
Anne!